Shaurya yüzünden başıma gelmeyen saçmalık kalmadı.
Kankal Otobüs Terminali.
Keşke daha fazla param olsaydı. Bir şeyler alabilirdim.
Nereye gitmiş olabilir?
Hala başın belada öyle mi?
Efendim, size o yüzden geldim. Lütfen yardım edin. Efendim, sürekli başımı belaya sokmayı başarıyorum. Ne yapmam gerekiyor şimdi benim? Onlara nasıl ulaşacağım? Lütfen yardım edin. Bana bir çözüm önerin.
Zaman değişiyor. Sana daha kötü haberler gelebilir. Ölebilirsin. Yıldızların şu an en ideal konumda değil.
Hayır, lütfen. Beni kurtarın. Lütfen yardım edin. Ne olursunuz. Efendim.
Bir yolu var.
Nedir efendim?
Önümüzdeki on beş gün içinde onları öldür. Ya da ikisini sonsuza dek birbirlerinden ayır. Eğer bunu yapamazsan kesinlikle öleceksin. Ya onlar hayatta kalacak ya sen.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ben değil. O ikisi ölecekler.
Onlar Delhi'ye gelmeden yapman gerekiyordu.
Delhi'ye asla gidemeyecekler. Onlar gitmeden onları öldüreceğim.
Böyle dikkat çekmek hiç hoşuma gitmedi. Şunları çıkartayım. Neden bakıyorsun? Daha önce hayatında kadın görmedin mi?
Hayır hanımefendi, öyle bir şey değil.
Ben sana başka bir şey göstereyim. İster misin? Sana öyle bir yumruk atarım ki sonra on gün hiçbir şey göremezsin, anladın mı? Şişmiş suratınla eve dönersin. Kaybol şimdi.
Seni kötülüklerden korusun. Seni kötülüklerden korusun. Seni kötülüklerden korusun. Bu bileklik seni koruyacak. Bunun başına bir şey gelmemesine dikkat et. Koparsa hayatın sona erer.
Onları her yerde arayın. Her araziye bakın. Bütün evlere, dükkanlara, duraklara ve taksileri arayın. Onları hemen bulun. Delhi'ye ulaşmamalılar. Ulaşırlarsa sonunuz yakındır. Bu bileklik ve bu adamlar sayesinde Shaurya ve Mehek'i bu sefer kesinlikle alt edebileceğim.
Çünkü seni seviyorum. Dinle, bana kızgın olduğunu biliyorum. Ama lütfen bana bir şans ver Mehek.
Onu düşünmeyi niye bırakamıyorum? Shaurya başımı bir sürü belaya soktu. Yine de ondan başka bir şey düşünemiyorum.
Canım lütfen beni bir kez dinle.
Kafamda sürekli onun sesi var, sürekli. Sanırım aklımı kaçırdım. Tek düşünebildiğim Shaurya. Her yerde onu görüyorum. Otobüste uyurum, dinlenmek iyi gelir.
Merhaba. Seni burada bulamayacağımı mı sandın? Hı? İşte geldim, buradayım. Ne oldu? Hayalet mi gördün? Yoksa her baktığın yerde ben mi varım? Kendinle kavga ediyor gibi görünüyorsun. Tereddüt etmenin sebebi nedir söyle. <laughs> Gördün mü? Yakaladım. Ne kadar kavga etsen de, ağlasan da ya da kaçsan da beni unutmayı asla başaramayacaksın.
Bunu nereden biliyor? Tanrım, lütfen bana yardım et. Kaybol buradan. Sana diyorum. Tanrım lütfen beni bıraksın.
Baksana, gitmem için bir şarkı söylemeye ne dersin? Lütfen bir tanecik söyle. Hadi. Hey, sorun yok. Merak etmeyin. Bu evliliğimizin ilk kavgası. Bir çift ne paylaşırsa paylaşsın. Her zaman erkeğe alttan almak düşüyor değil mi?
Saçmalamayı bırak. Beni takip etmeyi de bırak.
Neden bu kadar sinirlisin söylesene. Ben bir yılan gibiyim. Hayatımın kalanını boynunda geçirebilirim.
Kes saçmalamayı. Yoksa burada olay çıkarırım ona göre. Kalabalık seni döverse beni de unutursun. Demek kocam gibi davranmak istiyorsun. Onlara beni dövdüğünü söylememi ister misin? Ha? Söylesene. Hapsi boylarsın.
Gerçekten. Hı? Tamam, kabul ediyorum. Söyle onlara. Seni temin ederim. on beş dakikaya kalmaz onlara beni sevdiğini söylersin. İşte seni bu kadar iyi tanıyorum. O kadar eminim.
Hı.
Beni herkesin önünde affedersin. İzle ve gör.
Hayal kurmayı bırak. Ya sana araba çarparsa?
Hayallerim sonunda gerçek olacak. Meg.
Sana kaybol dedim.
Simriti kalk. Kalk da bir şeyler ye. Öfkeyi bir kenara bırak. Hadi sabahtan beri bir şey yemedin. Ben de bir lokma yemedim. Şorya'nın dönmesini bekliyorum. Gelince ikimiz de babanla konuşacağız. Sen merak etme kızım. Onu ikna edebiliriz. Simriti kalksana. Hadi kızım. Simriti! Nerede bu kız?
Raşmi!
Ha! Cubraç bunu öğrenirse o zaman başımız belada demektir.
Raşmi neredesin? Bana yemek verecek misin yoksa dışarı mı çıkayım?
Kulakların sağır mı oldu senin?
Geliyordum anne ben.
Neden bu kadar uzun sürdü?
Simriti iyi değil anne.
Ben de ona bakmaya gelmiştim.
Ama hemen geliyorum. Anne lütfen gitsen. Simriti iyi değil. Hadi gitsen. Hadi anne.
Bırak.
Anne bırak Simriti uyusun. Kendini iyi hissetmiyor.
Beni yalnız bırak.
Yugraç!
Nereye gitti? Burada değil miydi? Bırak gitsin. Umrumda değil. Her neyse saçmalıyor. Sözüne de sadık değil.
Meg!
Adını andım, yanımda bitti. İnanamıyorum.
Hey, hey bana bak. Bana bak lütfen. Sadece bir kez bana bak ve beni sevmediğini söyle. Meg, kendimi öldürürüm.
İstersen kendini öldürebilirsin. Kaybol. Beni yalnız bırak.
Ben hayatımı senin için feda etmeye dünden hazırım zaten. Ama şunu unutma Meg. Ben öldükten sonra bir daha asla gülemeyeceksin. Mutlu olamayacaksın. Tamam. Demek bana inanmıyorsun ha?
Hey, ne yapıyorsun? Hey!
Ne yapıyor böyle?
Baksana.
Meg, söyle bana. Beni seviyor musun?
Kes şu numarayı. Öleceksen öl hadi. Hadi ölsene.
Meg, eğer ben ölürsem çok pişman olursun bak. Hep kendini suçlarsın ve bu beni geri getirmez. Şans vermediğine de pişman olursun. Meg!
Aa, ne yapıyor bu böyle?
Hey, sen ne yapıyorsun? Kendine gel.
Gördün mü ne yaptığını?
Meg, seni seviyorum. Seni çok seviyorum Meg. Lütfen beni sevip sevmediğini söyle.
Şorya! Şorya!
Hanımefendi, onları buldum.
Gerçekten emin misin? Onları gördün mü?
Evet hanımefendi, şu anda onlara bakıyorum.
Fotoğraflarını gönder. Emin olmalıyım.
Tamam hanımefendi, hemen atacağım.
Mehek?
Alo? Onlardan gözünü ayırma. Ben yoldayım. Gelene kadar peşlerini bırakma. Ve bir şey yapma. Anladın mı beni?
Anladım. Burada tuhaf bir şeyler oluyor. Onları şimdi öldürmemi ister misiniz?
Hey! Sakın ha! Ve bir şey yapma. Anladın mı beni?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.